Kuru üzümden sonra ayçiçeğinde de fiyat açıklanmadı. Geçen hafta kuru üzümde hasat başladı, bağ bozumu başladı. Biz İYİ Parti olarak on altı buçuk lira fiyat istedik. Ancak henüz e, kuru üzümle ilgili ortada açıklanan fiyatlar rekoltede yok. Bu hafta ise ayçiçeğinde ilk hasat alınmaya başladı. Edirne'de ilk e, ürün borsaya indi. Ama ayçiçeğinde de fiyat yok. Özellikle ayçiçeği bizim yağlı tohumlar açısından açık verdiğimiz bir ürün. Dünyadaki bütün ayçiçeği tohumu ihracatının yüzde otuz yedisini Türkiye olarak biz yapıyoruz. Böylesine e, önemli bir yetersizliğimizin olduğunu, toplam yeterliliğimizin ise yüzde altmışlar seviyesinde olduğu bir üründen bahsediyoruz. Ya böylesine önemli bir üründe, ihtiyaç duyduğumuz bir üründe fiyatın açıklanmaması, rekoltenin belli olmaması gerçekten üzücü. Yani Tarım Bakanlığı'nın dengeleme ve düzenleme e, fonksiyonunu gittikçe dağıttığını ve olaydan ve gerçekliklerden koptuğunu görüyoruz. Biz İYİ Parti olarak e, ayçiçeğinde yaptığımız teknik maliyet hesaplarına göre altı lira yirmi beş kuruşun altında bir fiyatın çiftçinin maliyetini artı yüzde yirmi karını kurtarmayacağını ve çiftçinin moral ve motivasyonunun düşeceğini bize söylüyor. Üstelik bu sene kendi belirlemelerine göre yüzde on beşe yakın rekolte artışı var. Bu rekolte artışı da sakın yanıltıcı olmasın, yetersizliğin üzerinden bir rekolte artışı var. Yani arz fazlamız yok. Aslında eksik olan arzımızın içinde bir miktar artışımız var. Bu nedenle ürün bedelinin veya açıklanacak fiyatın düşük olmasının bir gerekçesi yok. Tekrar ediyorum, biz İYİ Parti olarak altı lira yirmi beş kuruşun altında bir ayçiçeği fiyatını kabul etmiyoruz.